Merhabalar. Az önce tüm burçlar için haftalık açılım yaptım. Bu arada yengeçleri unutmuşum. Arkadaşlar insanız, dalgınız, unutabiliriz. Çok sert yorum yapmanıza gerek yok. Unuttuğum için fark ettim ve yengeç burçları için bir video çekmeye karar verdim. Ama biz de insanız. Yani emir verir gibi lütfen yazmayın. Çünkü kimse kimsenin emir kulu değil. Bunu belirtmek istiyorum. İnsanız, unutabiliriz. Kafamız dalgın olabilir değil mi? 12 burcu neticede bir videoda yayınladığım için aradan kalkmış, gitmiş olabilir ama niye yok? Niye yok? Yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Tabii ki fark ettiğim zaman sizler için o videoyu çekeceğim. Evet, yengeç burçları. Kavga ve tartışmalar olabilir bu hafta. Biraz gergin başlanmış. Aile içi kavgalar, özellikle bir ihanet ortaya çıkabilir. Eşler arasında boşanmalar gündeme gelecek. Enerjiniz oldukça düşmüş. Enerjinizi yoğunlaştırmanızı istiyorum. Yeni bir aşk gündeme gelebilir. İhanetler ve aldatmalardan dolayı bir ikilem yaşanabilir. Hayırlısı diyelim. Bir iş için düşünüyorsan ve bir iş yapmak istiyorsan, kendi işini kurmak istiyorsan ya da iş değişikliği, bunun için eyleme geç. Hani işim yok ne yapacağım demektense birazcık arayış içine girebilirsin, çare arayabilirsin. Gelen teklifleri iyi değerlendirmeni istiyorum. Olasılıkları iyi değerlendir. Çünkü yeni başlangıçlar seni bekliyor. Bu hafta dolandırılmalar, hırsızlık, cüzdanınızın, çantanızın çalınmasına dikkat edin. Evet, yeni bir aşk gündemde, evlilikler, söz, nişan gündeme gelebilir. Hatta seviyorum, aşığım, sözlendim, evleniyorum deyip son anda vazgeçmek durumunda da kalabilir bazılarınız. İnşallah bozulmaz kimsenin ilişkisi. Erkek evladınız varsa ya da sizlerden biri, sevgili genç delikanlılar, annenizle diyaloğunuzda böyle bir bütünleşme olacak. Annenizle bir nasıl diyeyim, daha bir yakın olacaksınız ve bir o sıkıntıyı ortak çözüm bulma yoluna gideceksiniz. Parayla ilgili güzel bir gelişme var ama çok masraf mı yapıldı, çok harcamalar yapıldı. Biraz toparlanmaya çalışılacak. İşinle ilgili, hayatınla ilgili, bulunduğun yerle ilgili bir değişim gündeme gelebilir. Planla hareket edeceksin.
Ve güzel bir haberle haftanı değerlendirebilirsin. Aile içinde bir takım olumsuz durumlar olabilir. Ayrılıklar, boşanmalar olabilir. Bu da sizi etkileyebilir. Hayırlısı diyelim. Baş ağrıları, bedensel ağrılara dikkat ederseniz inşallah her şey kalbinize, gönlünüze göre olur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımıza iyi bakalım. Hayvanlarımızın mamasını ve suyunu ihmal etmeyelim. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Evet canlarım, yine diyorum, insanoğluyuz, dalgınız. Belki rahat ve rahatsızım ben bugün aslında ama ihmal etmek istemedim. Aradan kaymış. Diyabet hastasıyım, belki o şekerim oynadı, ondan dolayı kaydı. Tepkiler bazıları gayet normal sormuş. Teşekkür ediyorum onlara. Ama bazıları da böyle sanki dövseydin dedim bir tanesine. Biz insanız. Hangimiz unutmuyoruz? Hangimiz dalgınlık yapmıyoruz? Lütfen, ben size saygı duyuyorum, seviyorum ama aynı saygıyı da sizlerden beklerim. Güzel bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum.